Yıldıramaz bizleri.
Arap'ın güçleri yıldıramaz bizleri. Arap'ın güçleri yıldıramaz bizleri.
Arap'ın güçleri yıldıramaz bizleri.
Arap'ın güçleri yıldıramaz bizleri. Arap'ın güçleri yıldıramaz bizleri. Arap'ın güçleri yıldıramaz bizleri. Amına kodumun gelsene aşağı.
Arap'ın
Gel gel. Aşağı geliyorsa.
Gel gel ananı sikeceğim gel.
Orospu'nun evladı.
Gel gel. Gel gel ananı sikeceğim gel.
Gel gel. Gel aşağı gel gel. Gel buraya.
Balkan orospusu sen aşağı amına koyayım.
Askerleriyiz. Biz biz biz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Biz biz biz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Ölüm Akide! Ölüm Akide! Ölüm Akide! Ölüm Akide!
Arap'ın güçleri. Ananızı sikeyim orospu çocukları.
Orospu çocukları.
Kurtardığı için düşmansın. Bu var ya bu işte.
Herkesi sikmeye geldiler bizi.
Niye çekmiyorsun? Yüzümü çekme. Çekme.
Onlar ateş edemez amına. Akitleri ezelim. Aç olun.
Sen
Siz Arapçısınız.
Arap Ermeni mi? Ne işin var? Bu toprakta ne işin var senin?
Bunlar ne kadar Atatürk'le ilgili soru soruyorlar.
Ay ne işin var bu toprakta? Ne işin var?
Konuşuyorlar YouTube'da.
Utanmıyor musun lan bu toprakta basıp da bu ülkeye hakaret etmeye?
YouTube'da hangi grupsunuz?
Beni burada çek.
Defol git lan. Çık lan. Çık.
Çek.
Hainsin.
Çek. Çek yani.
Ya çekme çekme lan.
Vatan haini.
Ermeni piçi.
Vatan haini gitsene.
Utanmıyor musun?
Gitsene.
Türk'ün vatanı.
Kendi yüz yok ki.
Yaklaşsan lan. Yaklaşsan lan.
Gel.
Çık lan.
Allah belanı.
Gel. Anlamazsın ki.
Allah belanı.
Burada sakalı var ama.
Belanı versin.
Tayyip'i koruyorsun. Sana da geliyor ayak.
Hiç. Ermeni piçi.
Hadi
Hadi git defol git. Abi kovun şuradan ya. Hain vatan haini bak hain. Kovun gitsin ya. Bak kışkırtıyor bu kışkırtıyor.
Ya çekmesene lan.
Bak Allah Allah. Bak kışkırtma. Ne olduğunu biliyor musunuz? Hain hain.
Ne zaman Türk'ü koruyacaksın?
Türkiye.